Maşallah maşallah gelinime. 41 kere maşallah, şu güzelliğe bak ayol.
Ananız ateşli hasta ya. O yüzden ne dediğini bilmiyor galiba.
Olur mu kızım? Senin gibi güzelini ömrümde görmedim. Bir de alçak gönüllü ki görüyor musun?
Ya.
Maşallah maşallah.
Pembe ya.
Canım.
Anası oğlundan çatlak çıktı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ha?
Çaktırma canım. Sırıt bak şöyle işler yolunda geliyor her şey.
Çok güzel maşallah, öyle değil mi?
Aferin oğluma benim. Kedi olalı nihayet bir fare yakaladın. Bu güzel gelinimi gördüm ya, artık ölsem de gam yemem.
Geber.
Pardon.
Yok bir şey. Allah uzun ömürler versin diyordum.
Öyledir öyle.
Oğlum ne duruyorsun? Gelinimle dünürüme evi gezdirsene.
Aa, tamam anacığım. Buyurun. Buyurun.
Hadi gel gel gel.
Dur. Bana bak evladım. Vallahi çok beğendim. Aferin sana oğlum. Hadi.
Pembe yeter artık ya. Ben dayanamayacağım. Gerçek kimliğimi açıklayacağım.
Aman be sen delirdin mi be? Bu herif senin gerçekte beter olduğunu öğrenirse ne yaparsın ha? Düşünsene bir.
Ne yaparsa yapsın ya.
Allah'ım yarabbim.
Hiçbiri bundan kötü olamaz.
Aman sen kafayı mı yedin be?
Baba! Baba! Bizi dolandıran Ali'yi hiçbir yerde bulamadık. Sanki yer yarıldı, yerin içine girdi.
Tak şunu dur.
Yerin içine girmişse siz de arkasından gireceksiniz. O herifi mutlaka bulacaksınız. Eğer üzerine iki şarjör boşaltmazsam rahat edemem ben.
Aşk olsun. Hani evi gezdirecektin bana?
Ah gel canım gel. Bak burası evimizin salonu.
Allah maşallah be. Ne güzel salondur. Tam kızıma layık ha. Çok mesudum. Allah sonunda gönlüme göre zengin bir damat verdi.
Beğendin mi gülüm? Bu daha ne ki? Sen bir de yatak odamızı gör.
Aha, yatak odası ha. Ay ben de merak ederim. Kalk kızım gel beraber görelim şu yatak odasını.
Ama...
Oğlum kaynanama bahçeyi gezdirsenize.
İyi de bizim bahçemiz yok ki abi.
Bizim bahçemiz olması şart mı? Herhangi bir bahçe bulup gezdirin.
Derhal abi.
Buyurun.
Bir saniye oğlum ben de görseydim ikiz yatağı var mıdır?
Buyurun. Hadi gidelim.
Nasıl yataktır bu yatak?
Hadi buyurun. Buyur. Gel gel. Bak. Sultan, burası da yatak odamız.
Evet. Çok hoş.
Nasıl? Beğendin mi?
Hoş.
İstersen yatağı bir test edelim ha.
Aa!
İyi çalışıyor mu?
Aa!
Ha? Gel.
Ne münasebet canım. Ben kız olan kızım. Lütfen uzak durunuz benden.
Gel buraya gülüm. Acık tadına bakacağım senin.
Anne!
Gel gel. Cilve yapma. Gel buraya. Gel. Oho!
Anne!
Ah.
Anne!
Ne var kız?
Ay.
Adama ne oldu?
Sapık bu adam.
Oh. İyi.
Hanımefendi.
Canım.
Tebrik ederim. Bu devirde bu kadar namuslu bir kız yetiştirmişsiniz. Verin elinizi öpeyim.
Aa, öp canım öp. Kellene de koy. Aferin. Çok namusludur benim sultanım.
Artık iki cihan bir araya gelse beni sultandan kimse ayıramaz. Müsaadeniz olursa kendisiyle yarın hemen nişanlanmak isterim.
Tabii tabii olur, neden olmasın?
Nişan mı?
Nişan evet. Beter. Maşallah kız. Hiç senin şu mürvetini göreceğim aklıma gelmemişti. Hele maşallah bu şekilde göreceğim de hiç aklıma gelmemişti anam.
Dalga geçme Pembe ya. Sultanı kurtaracağım derken ben yandım. Ne yapacağım şimdi ben?
Kız ana. Ali abi haklı be. Yol yakınken dönelim şu nişan işinden.
Bence de dönmek lazımdır.
Yaktılar beni Sultan. Yaktılar.
Ya Beter abi üzülme ya. Nikahta keramet vardır. Bakarsın çok mutlu olursunuz ha. <laughs>
Kız çeyizin var mı kız? Çeyiz yaptın mı kız?
Kız ana ayıp be. Adama yardım edeceğinize dalga geçersiniz.
Sultan haklı. Bu iş gittikçe kötüye gider.
Bir çıkar yol bulmak lazımdır.
Şimdi nasıl çare bulalım? Hele şu nişanı yapalım. Acık zaman kazanalım. Sonra hep beraber kafa kafaya verir bu işten nasıl sıyrılacağımızı düşünürüz.
Doğru.
Abla, abla, dünürler geldi, aşağıdalar.
Yala. Ah geldiler ha. Haydi canım, müstakbel kocanı bekletmesin.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Aa, bu kız da amma alıngan oldu ha. Sen de makasla şeyleri getir. Kordalyaları, yüzükleri haydi. Hiçbir işe yaramazsın ha.
Vay be! 40 yıl düşünsem Ali abinin nişanında göbek atacağım aklıma gelmez daha.
Hele Ali abinin o nişanda gelin olacağı hiç aklıma gelmez.
Oyna azıcık, oyna bir şöyle. Oyna canım.
Çok yaşa. Buyur.
Kes! Sevgili mahalle sakinleri, çok değerli davetlilerim, sevgili dünürüm, hepiniz aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi.
Her şey hazırsa artık nişanımıza geçmek üzereyiz. Sultan!
Buyur ana.
Valla belanı vermesin, sen sultan mısın kızım? Ben sana mı dedim sultan sultan?
Buyur anneciğim.
Gel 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 gel.
Hadi.
Yanıma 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 yanıma. Daha ya gel gel gel. Ha Fatoş getir, neredesin kız, getir şeyleri. Şimdi. Şimdi tut kız şunu. Uzatın ana parmaklarınızı. Maşallah. Şu parmakların güzelliğine bak anam. Ha. Şimdi anam. Kesiyorum. Kesiyorum. Kestim. Hayırlı uğurlu olsun. Ha kesemiyorum anam. Ha, ha kestim. Kesin anam. Kesin, alkış bitti. Gel. Şimdi gelini öpebilirsin.
Ne?
Gel bakalım gülüm. Bir öpücük ver nişanlına. Gel.
Yanaktan ama.
Aa, yanaktan olur mu? Dudaktan, dudaktan.
Ne? Anne.
Annem batsın. Karı koca arasına ben girer miyim kızım? Eğilip nereden öpecekti? Başka tabii dudağından öpecek. Öp anam sen öp.
Ne öpmesi be? Erkeğim ben ya, erkek.
Ali'sin sen.
Eyvah.
Bize oteli kazıklayan Ali.
Aa! Allah seni kahretsin inşallah evlat gibi ha.
Sen bittin, bunun hesabını soracağım sana.
Senin ne işin var bunları yapıyorsun?
Dur anne dur.
Bana bula bula gelin diye bu erkeği mi buldun ha?
Geberteceğim seni, Dur anne dur be.
Ben seni geberteceğim. Ben seni geberteceğim.
Yaşlı karı oğlunu döve döve götürüyor. Yazık anam yazık ha.
Gözün aydın abi, kurtardık paçayı sonunda ha. <laughs>
Ben kurtardım ama bakalım sizi benim elimden kim kurtaracak?
Yeter. Sakin ol anam.
Kaçmayın!
Sakin ol.
Gel!
Ay ay yaktı bizi
Gel! Nerede o?
Ay ay kapat.
Gel buraya!
Ne arıyorsun?
Bizim.